Merhaba arkadaşlar. Liderlik eğitimine hoş geldiniz. Bir lider kime denir? Bir lider nasıl olunur? Bir ekip ya da ekipler hangi ilkelerle yönetilir? Bunlara uzun uzun değineceğimiz kursumuza hadi gelin başlayalım. Böyle bir zor konuya girişmemin nedeni sadece liderlikle ilgili söylenen bilgileri derlemek ve bir kurs haline getirmek değildi elbette. Günümüzün acil ihtiyacından yola çıkarak bu işe giriştim. Evet, bildiğiniz üzere liderlik günümüzün en temel gereksinimlerinden birisidir. Onlara oldukça fazla ihtiyaç duyulan bir dönemi yaşamaktayız. Neden mi? Çünkü günümüzde idol olan kişilerin birer birer düştüğünü gördükçe örnek olacak, yol gösterecek, ilham verecek kişilere daha da ihtiyaç duyuyoruz. Öte yandan günümüzde kitleler çok ama liderler az. Söz çok ama eylemler az. Çokça strateji var ama uygulayıcıları az. Tabii şu gerçeği de gözden kaçırmamak gerekir ki liderler gökten sarkıtılan bir sepetle yeryüzüne inmeyecek, aramızdan çıkacak. Bireyler kendilerini bir lidere dönüştürdükçe yaşamlarımız değişecek. İşte bu yüzden dünyada olup biten şeylerin kendiliğinden değiştiğini görmek tarihte mümkün olmamıştır. Değişimler her zaman iradesini, zekasını ve sevgisini diğerlerine göre daha fazla koyan birileri tarafından kışkırtılmıştır. Hepimizin bildiği gibi tarihi kollarını birbirine kavuşturup izleyenler değil, bizzat kollarını sıvayıp büyük işlere kalkışma cesareti gösteren kişiler değiştirmiştir. Bu nedenle bu eğitimi vermedeki mütevazi amacım kendimizi bir lidere dönüştürebilme ve yeni liderlerin yetişebilmesine ön ayak olma olasılığıdır. Bir taraftan görüyoruz ki yanlış yetiştirildiği için kötü bir kadere mahkum binlerce kişi var etrafımızda. Ne yazık ki sinerjiden mahrum ortamlar nedeniyle insan yeteneğinin muazzam bir israfı söz konusu. Yine liderlik eksikliği nedeniyle onca umut koyulan gencin hayalleri yok olup gidiyor. Toksik yöneticilikler nedeniyle çalışanlar büyük hayaller kurarak girdikleri işlerden soğuyorlar ve sonra da verimsizleşiyorlar. Birçoğumuz gerçek yaşam amacını ve rolünü keşfedemiyor ve yaşamı yavan bir sürece dönüştürüyor. Evet, bu kadar sorun gözümüze ürkütücü gelse de tabii ki iyimser olmak için çokça nedenimiz var. Biliyorsunuz bireylerin toplumları değiştirme gücü her zaman var olmuştur. Tarih bunun örnekleriyle doludur. Toplumun temel taşı olan bireylerin değişimiyle hızlı bir şekilde toplumlar da değişebilir. Orta Çağ'dan sonra gelen Rönesanslar da böyle olmamış mıdır? Hiç şüphesiz birey olarak her birimizin kendi içinde bir Rönesans, yani bir uyanış gerçekleşirse bu dışarıda da meyvelerini verecektir.
Evet, bu eğitimde sizleri kendi içimize bir yolculuğa çıkmaya davet ediyorum. Bizi kendi yaşamımızın başrolü ya da gerçek lideri olmaya götürecek fikir, ilke ve öğretilere bakacağız. Aynı zamanda bolca hikaye, anekdot, felsefi kavram ve yaşam öyküsünden yararlanacağız. Evet, ben Nazım Özdemir. Eğitmen, yönetici ve arama kurtarma takım lideriyim. 20 yılı aşkın bir süredir felsefe, psikoloji, tarih ve sembolizm konularında çalışıyor ve seminerler veriyorum. Uzunca bir süredir de kendi profesyonel kariyerimde olsun ve gönüllülük alanında olsun ekipleri yönetmekteyim. Bu eğitimde sizlerle paylaşacağım içerikler yalnızca masa başında çalışarak edindiğim deneyimler değil, bizzat sahada ve uygulamada edindiğim deneyimler olacak. Dolayısıyla bu eğitim hem teorik hem de pratikten gelen bilgi ve deneyimlerimin bir sentezi olacak arkadaşlar. Evet, hepimizin içinde yeni şeyler başarmaya ve yeni maceralara susamış bir lider vardır. Tabii ki hepimizin içinde bulunduğu dünyayı bir parça daha iyi hale getirme hayali vardır. Beslendikçe ve üzerinde çalışıldıkça her şey gibi bu da büyür ve gelişir. Umarım bu tarihsel gereksinim ve bu eğitim hepimizin hayal gücünü açar, kendi tinsel derinliğimizi keşfetmemize ve içimizde atıl durumda bekleyen güçlerin harekete geçmesine ön ayak olur. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.